Canlarım hepinize merhabalar. Sabaha karşı, daha doğrusu sabah gönderdiğim vlogdaki bazı yorumlara henüz cevap yazamadım. Kusuruma bakmayın, hepinizi çok seviyorum. O güzel yorumlarınızın hepsine cevap yazacağım. Şu anda gerçekten moralim çok bozuk. Biliyorsunuz geçenlerde bir olay yaşamıştım babamla. Evet, bugün konuştuk fakat yeni haberim oluyor. Bana söylememişler. Yani annem hep zaten bağırsak sorunu vardı. Çok affedersiniz, özür dilerim yani tuvalete çıkmakta zorlanırdı hep. Yani affedersiniz sürekli bir kabızlık vardı. Yani geçtiğimiz günlerde de sürekli karnım falan diyordu. Ay şimdi ben de korktum kızlar. Yani ameliyat olmuş, bağırsaklarını kesmişler işte birkaç şey, birkaç metre mi artık neyse. Fakat hastaneye de gidemiyorum. Yani hiç gelme göstermiyorlar dediler. Yani Allah korusun entübe değil de canlarım. Özel bir odada bakımı yapılıyormuş enfeksiyon kapmaması için. Of canlarım, hangi bir dertle uğraşayım. Gerçekten iyi ki varsınız ya. Ya bakın ben bunları söylerken yalakalık olsun diye şunun için bunun için söylemedim canlarım. Gerçekten çok böyle zorlu şeylerle uğraşıyorum. Sizler bana ilaç gibi geldiniz canlarım gerçekten ya. Ne olur bakın bu duygu sömürüsü falan değil. Ben yapmam öyle şeyler. Asla da sevmem öyle şeyleri. Yani bu çektiğim zorlukların karşısında Rabbim hepimizi beterinden korusun. Yani hayatla mı uğraşayım? Kendi ekonomik durumumla mı uğraşayım? Ne yapacağımı şaşırdım canlarım. Hangi bir şeyle uğraşayım? Yani ya işte bilmiyorum. Korkuyorum. Lütfen dua edin canlarım. Enfeksiyon kapmaması için hani kimseyi sokmuyorlarmış içeri. Vardır bir bildikleri. Gerçekten hangi bir şeyle uğraşayım bilmiyorum canlarım. Kusura bakmayın. Yani benim yeni haberim oluyor. Düşünebiliyor musunuz? Bana söylemiyorlar. Daha bugün haberim oldu. Hastaneye gitmek istiyorum. Yani gelme diyorlar.
Hiçbir şekilde göstermiyorlarmış. Evet konuşabiliyor, şey yapabiliyor. Yani öyleymiş ama bilmiyorum canlarım ya, ne yapacağımı şaşırdım. O kadar yalnızım ki ya gerçekten bakın bunu söylerken sizin hepiniz bana ilaç gibi geldiniz. Sizin şu yazdığınız o güzel yorumlarla, sevginizle ayakta durmaya, hayata tutunmaya çalışıyorum canlarım. Yani şurası bana o kadar iyi geldi ki size tarif edemem yani gerçekten bak. Özür dilerim sizden, tutamadım kendimi. Yani bilmiyorum canlarım ya. Neyse canlarım, dediğiniz gibi yorumlarınıza cevap yazacağım. Kusuruma bakmayın ne olur. Ne olur dua edin canlarım. Sizin güzel kalbinize çok inanıyorum, güveniyorum. Dua edin olur mu? Dua edin ne olur. Anneme bir şey olmasın. Hepinizi çok seviyorum. Bilgilendireceğim ben sizi canlarım, olur mu? Bilgilendireceğim ben sizi. Hepinize kocaman sevgilerimi gönderiyorum. Lütfen iyi bakın kendinize. Görüşmek üzere canlarım.